MasterChef'te büyük kavga. Kadınlar ayaklandı. Peki ama neden? Bakın erkekler nasıl, biz böyle bir şey asla yapmayız derlerken Eylül, eğer gram erkekliğiniz ve şerefiniz varsa konuşun dedikten sonra herkes bülbül gibi şakıdı. Telefonu çalanlar kim? Ne amaçla çaldılar? Cezaları ne olacak? Kadınlar gerçekten haklı mıydı? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence bu kavgada kadınlar mı yoksa erkekler mi haklıydı? Düşünceni de yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi sürekli olarak bir telefon skandalı var. Yarışmacıların hiçbir şekilde telefonla konuşup dışarıya haber uçurmaları ya da dışarıdan haber almaları yasak. E durum böyle olunca da aileleriyle de doğru düzgün irtibat kuramıyorlar. Ve bu yüzden kadınlar oldukça fazla psikolojik olarak zorluk yaşadıklarını, lakin erkeklerin bu kadar rahat olmasının pek de mantıklı olmadığını söyleyerek şeflerden erkekler evinde bir arama istediler. Ondan sonra hem erkek yarışmacılar hem de şefler bir şey biliyorsanız konuşun. Yoksa kimseyi zan altında bırakmayın hırsız diye, dedi. Ondan sonra olayın üstü aslında tam kapanır gibi oldu. Eylül son kez bir söz almak istiyorum. Namusunuz şerefiniz varsa konuşun dediği zaman hemen Muratcan elini kaldırdı ve evet bir durum vardı, telefon kullanmam gerekiyordu, kullandım. Cezası neyse de çekerim, kimse de karışamaz deyince Mehmet Şef öyle bir şey yok. Ben yaparım ederim, siz suçunu çekin. Bunu kesinlikle kabul etmiyoruz ve bu olayı araştıracağız dedi. Aslında ben de dahil herkes ilk başlarda Eylül ve Gizem acaba yeniden saçmaladı mı gibi düşünüyorduk. Lakin çok haklı bir düşünceleri varmış. Çünkü erkekler yapımdan telefon alıp alıp daha doğrusu çalıp çalıp aileleriyle görüşüp sosyal medyaya girebiliyorlarmış. Ve kadınlar bu duruma isyan etti. Şeflerden artık bir aksiyon almalarını istediler. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence kim haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.